Arkadaşlar merhabalar. Bugün 8 Kasım 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Yine bir takipçi kardeşimiz göndermiş bana. Abi bu nedir diye. Vallahi kusacağım artık ya. Yani kusmak istiyorum artık. Gerçekten yoruldum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kim diye baktım, bu okul öğretmeniymiş. Okul öncesi öğretmenmiş. Şimdi profiline bakın arkadaşlar, Instagram profiline. Kadının tek sermayesi Ataput. İçi dışı Ataput. Bardak, tişört, bilmem ne, şarkı, saat, maat falan. Allah'ım nedir bu ızdırap ya? Nedir bu çile ya? Yani yurt dışında uzakta olduğum halde bu şeyi hissediyorum. Nasıl içeride hissetmiyorlar? Bakın şimdi ne yapmış? Yaklaşıyor ya biliyorsunuz şey. Kenefe gitme günü. Tövbe tövbe ya. 10 Kasım yaklaşıyor ya arkadaşlar. Ona hazırlık yapıyor bu kadın. Tamam. Ne yapmış? Sonbahar bayrak şeyleri de kullanmış bak. Ne derler? Yapraklarımızı da kullanmış. Rezil. Bak şimdi durmuş burada. Saat gibi olacak. Saat gibi davranacak. Saat 9'u 5 geçeye durmuş. Ha, bu arada bunun yalan olduğunu söylemiştim değil mi arkadaşlar? 9'u 5 geçe değil. Sabah ölmemiş, akşam ölmüş. Onu söylemiştim. Ona girmeye gerek var mı tekrardan? Dur bakayım bir saniye. Neyse anlatalım onu ayrıca bakarız, gösteririm. Ama biliyorsunuz şey kitabında söylemiştim. İngiliz elçiye Cumhurbaşkanlığı teklif ediyor. Yerime Cumhurbaşkanı olur musun diyor ya M. Kemal. Ben ölüyorum diyor falan ve ölüyor. O akşam ölüyor daha doğrusu. Sabah değil. Neden sabah aldıklarını tam anlamış değiliz. Herhalde şeye denk gelsin diye memurların işte insanlar ayağa kaldırılsın, işte insanlar işte e, sirenler çalsın, bilmem ne yapsın, metazörü zorla silah zoruyla işte saygı dursun falan. Şimdi bakın arkadaşlar, burada K Kamal Atatürk yazıyor tamam mı saatte? Şurada tapınağın önünde tapınağa saygı duyuyor bakın. Görür müsünüz arkadaşlar? Yani başka bir şeye ne derler mekana saygı duymaz ama bak buna şeyi duyuyor, Mason tapınağına. E, zaman dursun diyor. Zaman dursun diyor. Ulan yok mu başka büyük edebi adam ya? Öldü, gebermiş gitmiş işte arkadaş, daha ne uzatıyorsunuz ya? Ne uzatıyorsunuz? Herhangi biriden biriydi. Normal bir insan işte geçen dediği gibi e, sadece birinci kuşak hatırlar abi. Yani hadi ikinci kuşak hatırlasın yani.
Heh, bazı figürler olur. Hatırlarsın yani. Osman Gazi, Osmanlı İmparatorluğu kurmuştur. Ondan sonra işte Fatih Sultan Mehmet'tir, şudur. Bazı isimleri hatırlarsın. Neyse. Bakın arkadaşlar durmuş burada. He, burada saati durdurmaya çalışıyor. Bak bak ne kadar büyük meziyet. Okul öncesi öğretmenin yaptığı işe bak arkadaşlar. Yani atomu atomu bulacağına, atoma falan kafa yoracağına yaptığı işe bak. Saati durdurmaya çalışıyor. Ne? Gelip seni mi kurtaracak? Neydi o geçen gün birisinin dediği gibi? Herkes birini bekliyor, kurtarıcı, kurtarıcı bekliyor. Kimi Mehdi bekliyor. Kimisi Mesih bekliyor. Hristiyanı bilmem ne bekliyor. İşte Yahudisi bilmem ne bekliyor. Müslümanı Mehdi bekliyor. Bazı Müslümanlar işte İran, Miran. Bunlar işte Kemalistler hala ataputlarını bekliyor. Gelecek onlar. Ya ihtiyacınız yok sizin kimseye arkadaşlar ya. Kimsenin ne Mehdi'ye, ne Mesih'e, ne Kamal'a, ne puta hiçbir şeye ihtiyacı yok arkadaşlar. Yani ihtiyaç hissettiğiniz ne derler? Kudret. Hani var ya o söylüyor ya. Sizde ben demeyeceğim. Damarlarınızdaki asil kanda demeyeceğim. Sizde. Şuraya bak. Evet. Heh. Hemen yine koymuş fotoğrafını. Yani şunlar olmasa güzel bir atmosfer. Yapraklar mapraklar ama bozuyor işte bu fotoğraflar bilmem neler. Şuraya bak tişörtünde. Ne kadar kısırsınız ya. O kendini saat yerine koymuş. Kaç? Bakın arkadaşlar. Sağ el 9, bu 5 geçe. Yalan, bu yalan arkadaşlar. Yalan. Yalan, adam gece ölmüş. Tekrar mı göstereyim? İngiliz elçi yazıyor bunu. Heh, yine gözler. Fenerbahçe stadındaki gözler. Nah sizi kurtarır o gözler. Fenerbahçe için de söylüyorum. İnşallah bu sene yine rezil olur, şampiyon olamaz. Sırf bunun şeyi yüzüne yani bu şeyi edeceğim. Beddua demeyelim de yani bu temennide bulunacağım yani. Ali Koç bu rezilliği yaşarsın atanla beraber. Al atanı da git. Vehbi Koç'un nasıl zengin olduğunu biliyoruz. Katiplik yaparken, köstebeklik yaparken nasıl zengin olduğunu biliyorsunuz. Onun arkasına saklanıyorsunuz. Reziller. Evet arkadaşlar bir de profiline bakın kadının. Kadının bütün sermayesi bu Ataput'a arkadaşlar. Ne kadar takipçi? 149 bin takipçisi var bu kadının. 149 bin takipçisi var. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir tane de farklı bir şey yap ya. Şuraya bak, çocukları almış tişörtlerinde Kamal yazıyor. Kendisini bak yapmış. Oo, yarı kendisi yarı şey Ataput. Bakın arkadaşlar. Bak şöyle şuna bak, fotoğraflar. Aman Allah'ım, burada da mı var? Harika bir aile katılımlı etkinliği. Ne aile katılacak ulan sana? Sana ne katılacak aile? Sana niye katılsın?
Cumhuriyet. Osmanlı'nın şeyini yıkılışını kutlayın. Şuraya bak. Bak tişörtlerde şey put resmi. Bak 29 Ekim. Aman Allah'ım. İçi dışı kadının sermayesi bu. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bakar mısınız suratındaki şeye? Nasıl böyle, yani nasıl bu kadar rahat durabiliyorsunuz ya? Nasıl barışık durabiliyorsunuz ya? Şuraya baktım, dedim herhalde farklı bir etkinlik yapıyorlar. Satranç mı oynuyorlar diye baktım. Yok arkadaşlar, bardakların üzerinde put resmi var. Put resmi var bu arada bardakların üzerinde ya. Öyle mi? Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bakın çocuklar sınıfta oturuyor. Öyle tişörtlerinde onun resmi. Bakın. Kadın başka hiçbir şey düşünemiyor abi. Yatıyor kalkıyor Atatürk bak. Nasıl Milli Eğitim? Ulan Milli Eğitim Bakanlığı, Masonik Eğitim Bakanlığı, sen var ya sen. Bunlar hepsinin altından kalkıyor. Hepsinin altından kalkıyor. Şuraya bak. Kadının başka yaptığı bir şey yok. Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 10 Kasım'ı da şu videoda anlatmıştım saatini. Reklam kısa sürüyor. Atlayalım şuradan, dur. Pardon. Tamam, atladık. Şimdi. Arkadaşlar merhabalar. Bugün 10 Kasım 2022 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Sizlere şu kitaptan bahsetmiştim daha önce. Şu Double Diploma, tamam mı? Bu kitapta biliyorsunuz Mustafa Kemal ölüm döşeğinde İngiliz elçiye bir ricada bulunuyor. Diyor ki benim yerime diyor, benim yerime Türkiye'ye Cumhurbaşkanı olur musunuz diyor. Tamam, bu kitapta ondan bahsediyordu. Onun videosunu yapmıştım. Şimdi peşinden gösteririm. Burada bir ayrıntı daha var. Bir ayrıntı daha var. Arkadaşlar. Burası önemli evet arkadaşlar. 10 Kasım'la ilgili. <coughs> Diyor ki akşam öldü diyor arkadaşlar. That evening diyor. That evening died diyor. Akşam öldü diyor. Gündüz yani o 9'u 5 geçe falan diyorsunuz ya, işte o görüşmeyi yapmış. O görüşmeyi yapmış. Evet, bunu daha ayrıntılı anlatacağım. Peki arkadaşlar, kolay gelsin. Tarih attık mı? 8 Kasım 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Siren gününe 2 gün kaldı arkadaşlar. Korku gününe 2 gün kaldı. Hadi bakalım.